Bir tane Ayetel Kürsi okusunlar. Sadece 3 dakika İsfahan makamını dinlesinler. İsfahan makamını dinlemek çok iyidir. İnsanın hem dengede kalmasını sağlar, hem bilincini güçlendirir, hem parietal lobunu, aritmatik zekasını kuvvetlendirir. Osmanlı döneminde makamların şifa yöntemleri vardı.
Evet.
Ayak tabanlarına, diz kapaklarına, dirseklerine ve iki kaşın arası sandal ağacı yağı sürsünler. Sandal ağacı yağı hem de meleklerin de çok sevdiği bir kokudur. Peygamberlerin kullandığı kokular arasında. Davut peygamber kullanmıştır mesela.
Aa, çok enteresan.
Tabii.
Evet.
Gül yağı da mizaçla ilgili olacak. Gül yağını kullanırken mutlaka kelime-i şehadet çeksinler. Çünkü peygamber kokusudur. Gül yağını kullanırken kelime-i şehadet çekmeden kullanan çöpe atsın. Onu net söyleyeyim. Yani çünkü gül peygamberin kokusudur.
Evet.
Frekansı en yüksek kokulardan bir tanesidir. Ve mizaç kayması ile ilgili en önemlisi mutlaka ve mutlaka insanlara kadınlardaysa pembe kuvars, erkeklerde opal taşı.
Hmm.
Burada mizacı kayan insan çok fazla uğraklar olur. Karabasan uğraklar olur.
Aa.